Hepiniz hoş geldiniz. Size bütün kartlarımı göstereceğim. Sol. Onunla başladık. W doksan altı onunla başladık. Devam et. Kerem. Oliver. Neymar, Neymar ve Oliver. Neymar'la Oliver. Böyle göstereyim. Hakimi. Watson Beşiktaş'ta oynuyor. Bak. Yine Neymar. Nesta ve Haaland, Haaland, ha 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 Haaland. Marquinhos ve Rummenigge. Bütün kartlar da biraz güzel oluyor. Alex eskilerden biri herhalde. Bu da Nedved. Demiral. Bu yırtık zaten, adını göremedim. Depay. De Bruyne. Yine De Bruyne. Mendy. Cortis. Demba. Romario. Bedava aldım bunu neredeyse. Alex. Yine onu da bedava aldım. Modric seksen yedi falan. De Bruyne. üç tane De Bruyne var he. Gnabry. Ben size göstermeyi unuttum. Çok, çok e, bunlarla ilgim var ki. Benzema. Nikos Diaz. Maradona. Carasso. Lucatti. Kroos. Dipul. Marquinhos. Sağ. Sağ. Salah. Sağ. Salah'a bak. Lukaku. Kahveci bize kahve yapacak. Foden. doksan üç Messi. doksan sekizli de var. Dur onu da göstereceğim. Sadio Mane. Ronaldo.
Bakayım. Fenerbahçe'den Bekis. doksan sekizlik Messi. Belki Mbappe. Yürüyen Mbappe. Diaz. Oğlum Kounde. Bedava. Kimmich. Beşiktaş'tan Mustafa. Beş, yine Beşiktaş'tan Kerim. Karasso. İkinci Karasso. Galatasaray'dan Aurel. Bu arada Galatasaray'a Fener tutmuyorum ama niyeyse onlardan var. Gerçekten istemem. Mustafa bu. Karasso. Yine Karasso. Ruben Dias. Allah. Benim tableti kartlar ele geçirdi. Galatasaray'dan Sinan. Mimar Sinan. Modric. Her şeyden iki üç tane var. Abraham. seksen yedi. doksan üçlük Neymar Junior. Böyle göstereyim. Balotelli. Ya yetmiş altıda olunmaz be. Abi yirmi beş defensi var bu adamın. Messi. Hem de farklı. İki tane Messi türü var. Onu da göstereceğim. Demiral. Fener'den Diego ve sonuncu bize her yer Trabzon altı, altın kart Cornelius. Şimdi bunları da koyacağım da iki tane Messi türü var. Onu da şimdi size göstermek istiyorum. Sonra video kapayacağım. Sonra bu kartları toplayacağım. Kaç tane kartım var? Evet, arkadaşlar bu arada kart da alabiliyorum istediğim bir yerde. Yani bakkallarda kart satılıyor. elli kuruşa falan satılıyorlar. Bizim orada bir liraya ikili, ikili satılıyor. Ben de alıyorum. Ha zaten bu kartların içinde bir Messi bulacağım, bul, bulmaya çalışacağımız vardı. O da oldu be. Her şekilde oldu. Ya burada Messi çıkmaz ki.
Çıkmıyor abi, çıkmıyor, çıkmıyor. Çıkmıyor diyor. İnat etti. Messi'de de böyle bir inat varmış. İnat etti çıkmamak için. Ya ikinci doksan üç Messi'mi buldum. He. İki tür Messi'miz var. Bakın ikisi de Messi, ikisi de bir hareket yapıyor bambaşka. Şöyle göstereyim. Buradaki Messi bu, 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 bu buradaki Messi ise bu. İkisi de farklı seri. Anlayabileceğiniz ikisi de farklı seri ve doksan sekizlik Messi. Yakında arkadaşlar yine bir tane videom var. Onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi toplam yandan bakalım bir de ne kadar çok oldu. Oğlum bu ne? Şuna bakar mısınız? Çok iyi. Arkadaşlar bunun biz hatta Mehmet Emir Oyunların Ustası Oyunların Ustası kanalına da abone olmayı unutmayın. Onunla arkadaşlar biz böyle servise gidiyoruz okula falan. Orada kart takası yapıyoruz. Kart da alabiliyoruz bakkallardan. Çok iyi oynuyoruz biz bunu. Bu arada Minecraft gelmesi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı da unutmayın. Şimdi yandan, yandan bakışını yapmaya çalışıyorum. Like atmayı da abone olmayı unutmayın. Eğer bir videocuya katılmak istiyorsanız bana katılabilirsiniz. Ben arkadaşlar her şekilde size video çekerim. Niye çekmeyeyim? Roblox'a gelin de bir şeyler oynayalım. <laughs> Roblox bilmeyenler ya da oynamayanlar için Minecraft'a gelin. O da yoksa bilmiyorum, Brawl Stars çekmem. Çünkü onu geçen yıl sildim. Oynuyordum. Sizin yoğun isteğinize göre çek, bak çek, bak çekebilirim. Yoğun isteğe doğru çekebilirim. Tabi olmaz da. Yani Brawl Stars kimse istemez. İstersiniz. Çekin tabi de istemezsiniz. Çünkü abonem zaten. Bu arada arkadaşlar Mehmet Emir'de biz Allah Mehmet Emir'de de biz kırk dört abone yaptık. Çok iyi. Gittikçe ünlü oluyoruz. Şaka şaka. Ünlü mü olacağız oğlum? Biz anca ünlü oluruz. Şöyle göstereyim. Böyle gözüküyor yandan bakışı.
Oha. Abi şuna bakın. Şimdi arkadaşlar bunun Brawl Stars'ını da istiyorsanız şu alttan bir şuradan like atıp şuradan da abone olup sonra şuradan şuradaki yanından şeyden de e, zili açarsanız beni videomu direkt haberdar, videomun ilk size haberdar olabilirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.